Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Bas bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha, hem coşup hem söyleyelim.
AK Parti İlçe Başkanlığı adına buradayım. Seçim İşleri Başkanıyım. Alim abime bu yürüdüğü yolda başarılar diliyorum. Hakkında hayırlısı olsun. Muvaffak eylesin Allah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın AK Parti İlçe Başkan Vekilim, Seçim İşleri Başkanım, kıymetli dostlarım, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. iki bin on üç yılında sözleşmeli personel olarak adım attığım Salıpazarı Belediye'mizde çok değerli başkanım Halil Akgül Bey'in teveccühleriyle birçok kademede görevler yaptım. Akabinde iki bin on dokuz yılında yine belediye başkanımızın takdiriyle belediye başkan yardımcılığı görevine getirildim. Bu görev sürem boyunca bizden hiçbir zaman desteklerini esirgemeyen AK Parti Salıpazarı İlçe Başkanı Sayın İsmail Yaman Başkanıma, yine Her zaman arkamda duran, dimdik duran Salıpazarı Belediye Başkanım Halil Akgül Başkanıma, yine yedi yirmi dört birlikte omuz omuza çalıştığım mesai arkadaşlarıma, şimdi çok değerli muhtarlarıma ve Salıpazarı halkına şükranlarımı sunuyorum. Görev yaptığım sürece her zaman, hiçbir zaman mesai gözetmeksizin hep birlikte Salıpazarı'na hizmet etmek için çalıştım, çabaladım ve bugün ise on bir yıldır devlet memuru olarak görev yaptığım Salıpazarı Belediyesi'nden otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler yerel seçimleri için başkan aday adaylığı için ayrılmış bulunmaktayım. iki bin iki yılında AK Parti'mizin kurucu üyesi olarak bu kutsal davanın bir neferi oldum. iki bin dört yılında yapılan yerel seçimlerde belediye meclis aday adayı olaraktan adayı olaraktan görev yaptım. Rabbim çıkmış olduğumuz bu hizmet yolunda, bu dava yolunda yar ve yardımcımız olsun. Buradan yine diğer aday adayı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Salıpazarı için hep birlikte el ele diyorum. Allah çıkmış olduğumuz yolculuğu hayırlı eylesin. Kalın sağlıcakla, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.